Çağımızın en büyük nimetlerinden biri olan asansör sektörüyle programımıza devam ediyoruz. Bakalım arkadaşlarımız bu konuyla ilgili olarak firmayla nasıl bir sohbet gerçekleştirmiş, izliyoruz.
Sevgili izleyicilerimiz, programımız tüm hızıyla ve tüm heyecanıyla devam ediyor. İnşaat sektörü Türkiye'nin her bölgesinde olduğu gibi Ordu'da da yükselmeye devam etmekte. İnşaat sektörüyle dirsek teması halinde olan asansör sektörünün Ordu'nun önde gelen bir firmasına konuk oluyoruz. Yanımızda N F K Asansör'ün kurucu ortaklarından Faruk Korkmaz Beyefendi var. Faruk Bey, öncelikle hoş geldiniz programımıza.
Efendim hoş bulduk. Öncelikle biz de teşekkür ediyoruz. Ekonomi ile alakalı bir programda bizleri de kendimizi anlatma fırsatı bul- verdiğiniz için kanalınıza sizin nezdinizde teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun.
Çok teşekkürler. Öncelikle kendinizden biraz bahseder misiniz?
Ben bin dokuz yüz yetmiş üç Ünye doğumlu. Faruk Korkmaz, eee, evliyim, iki çocuğum var. Eee, biz çocukluğumuzdan beri ticaretle hemhal olan bir yapımız var. Eee, asansör sektörüne de eee, ortağımız, kurucu ortağımız Nedim Can Beyefendi, Ünye'de e, sektörde çok önemli işlere imza atmış inşaat mühendisi, e, yıllardır da arkadaşımız olan Nedim Bey ile istişaremiz sonucu girmeye karar verdik. iki bin on bir yılının Temmuz ayı itibariyle de sektördeki yerimizi aldık.
Peki şirketinizin kuruluşu iki bin on bire dayanmakta. Ee, bu hikayeyi bizimle paylaştıktan sonra hizmetlerinizi ve faaliyet alanlarınızı da paylaşır mısınız?
Tabii. E, sektörde faaliyet gösteren çok değerli e, asansör firmaları var. E, biz bu asansör firmalarından ne farkımız olabilir diye düşünerek e, Ünye'de açık vardı bu konuda. O açığı da e, kapatmak arzusuyla müteahhit arkadaşlarımıza daha iyi hizmet vermek adına ilk adımı o tarihte attık. E, tabii bunu yaparken bir tane de usta bu işte yirmi beş yirmi altı yıldır sektörde e, iyi işler yapmış Nami Bulut adında bir arkadaşımız da e, bünyemizde ortak ettik. E, üç ortak olarak yolumuza devam ediyoruz. E, şu an geldiğimiz noktada E, iki tane revizyon ekibimiz, bir tane bakım ekibimiz, bir tane arıza ekibimiz, beş adet çalıştırma ekibimiz ve üç adet e, ray kapı tabir ettiğimiz ekibimizle sektörde hizmet vermekteyiz. Tabii bu ekiplerin hepsi e, birbirinden değerli arkadaşlarımızdan oluşuyor. Biz kendi ailemiz gibi görüyoruz. Sağ olsun arkadaşlarımız da kendilerini tamamen bu e, firmanın birer parçası olarak görüyorlar. Bu da bize başarıyı getiriyor tabii ki. E, şimdi sektörde e, inşaata direkt bağlantılı olduğu için bizim sektör, Türkiye'de e, ki lokomotif
Sektör, inşaat.
sektör, inşaat sektörü. Bizim de e, uzun yıllar sanki yani inşaat sektörü devam ettikçe asansör sektörü de gelişerek devam edecek. E, böyle olunca da biz e, tabii ki dört yıl içerisinde e, yenilikleri takip ederek daha nasıl daha iyiye ulaşırız anlayışıyla hizmetlerimize devam etme arzusundaydık. Bu e, meyanda e, bu düşünceyle de üretime girdik. Asansör kumanda panoları üretiyoruz. Türkiye'nin her tarafında bu konuda müşterilerimiz var. Diyarbakır'dan İstanbul'a, Antalya'dan Kastamonu'ya, Sinop'tan Kars'a kadar e, Türkiye'nin her bölgesinde çok değerli müşterilerimiz var. Malzeme satarak da sektördeki değerli montajcı arkadaşlarımıza yardımcı oluyoruz. Ee, Ordu bölgesinde de paket malzeme tabir edilen malzeme satışı yapıyoruz. Ee, montajcı arkadaşlarımıza hizmet ediyoruz o noktada. Tabii ki bunları yaparken de bizi dört yıl içerisinde bu seviyeye getiren bütün arkadaşlarımız, çalışma mesai arkadaşlarımıza, e, müteahhit arkadaşlarımıza, montajcı arkadaşlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Çünkü biz e, kişiler ve firmalar tek başlarına hiçbir şeydir. E, bizim hizmetlerimizden memnun kalıp bizi tercih ediyorlar. E, hepsine çok teşekkür ediyorum. Hizmetlerimizi daha iyi yapabilme adına e, ne gerekiyorsa onu yaparak bu hizmet kervanına devam etmek istiyoruz.